How old are you? Yani biliyoruz ki, yani veyahut da soruyoruz, yaşınız kaç? Veyahut da sen kaç yaşındasın?
10.
Cevabı olarak ne veriyoruz?
10. 10. 10. 10.
Yani ben sana soruyorsam, efendim Furkan kaç yaşındasın?
10. 10 öğretmenim, 10.
Sen 10 mu diyorsun? Yani çok daha güzel bir cümle kurabilirsin.
Sen kaç yaşındasın? I am 10 yaşındayım.
Canım biz dün Evet, 10 yaşındayım.
İmza atacak mısınız bize siz?
Efendim.
İmza.
İmza sonra. Furkan.
I am 10.
I am 10. Ben 10 demek.
Ben 10.
Ben 10.
Ben
Sen o 10 olmadığın için, sen Furkan olduğu için başka bir cevap veriyoruz.
Yaşındayım ne demek?
Ben size yazayım.
Yazalım mı deftere?
Beraber konuşuyoruz. I am. Kaç yaşındasınız? Çoğunlukla 10 yaşındasınız.
Ben 11.
10 yazıyoruz.
Hocam, ben herkesten bir yaş büyüğüm.
I am
Evet, o 2003 doğumlu.
10.
Ben Eleven. Doğru. Ben Eleven. 2003 doğumlu. Ne ay? Ne yazayım?
Bunu söyleyecek birisi var mı aranızda?
Yazacak 10 years. 10 years.
Evet.
Ben 10 yaşındayım.
Hayır, İngilizce yazıyor.
I am 10.
Aferin, çok güzeldi ama years değil, years. Years. Evet, sen söyle bakalım. Bir dakika.
I am 10 years old.
Kalk söyle.
Y
How old are you, Efe?
I am 10.
I years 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 old.
Years old. Teacher. I am 10 years old.
Önce ben bir sene sorayım. Evet, o.
I am 10 years old.
How old are you?
Ben
How old are you? How old are you?
I am 10 years old. Teacher.
Nine.
Teacher. Teacher.
Bir dakika.
Ya bir bana gelmedi. İngilizce ile ilgili bir oyun.